I A A Mobility fuarındayız. Bu International Automobil Ausstellung'un kısaltması. İki yılda bir yapılan bir fuar ve önceden Frankfurt'ta yapılıyormuş. Daha sonra şehir değiştirme kararı alınmış ve Berlin, Hamburg ve Münih arasından Münih'e karar verilmiş. Asıl fuar Messestadt Ost'ta. Oraya girmek için bilet almanız gerekiyor tabii. Bir de böyle tüm halkın görebileceği ayrı bir fuar alanı oluşturmuşlar. Araba üreticilerinin standları Münih'in en güzel meydanlarına dağılmıştı. Hem de bugün fuarın son günüydü. Normalde beş ile on Eylül arasında. Biz son günü buradayız. Hava da çok sıcaktı ve her yer inanılmaz kalabalıktı. İçeride herkesin ilgiyle izlediği bir şov hazırlanmış. Elektrikli arabaların hayatımızdaki yerinin daha da artacağını görmüş olduk bu fuarda ayrıca. Hemen burada da ücretsiz kahve, su ve dondurma alabileceğimiz ve oturup dinlenebileceğimiz bir alan var. Yine ücretsiz içecek alabilmemiz için şunları verdiler girişte.
Porsche'ye doğru gidiyoruz. Orada devasa bir araba var.
I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do.
Burada son olarak Çin üretimi arabalara bakıyoruz.
Brain makeup. I know what I'm supposed to do.
Alan yine tıpkı bir festival alanı gibi düzenlenmiş. Birçok yiyecek içecek standı ve canlı müzikler vardı. Hatta bir önceki günler daha güzeldi. Canlı D J performansları vardı ama ben onları kaçırdım. <laughs>
I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. I left my baby and it feels so bad.